Evet arkadaş. Evet arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ee, tabii şu an bir tane adam görüyorsunuz. Ee, yüzümü çıkarmadım ortaya. Burada bir tane adam var. Benim yaptıklarımı yapıyor şu an. Şu an benim yaptıklarımı yapıyor. Size bir soru soracaktım. Minecraft ne çekeyim diye önceki bir, bir videoda söylemiştim. Neydi o videosun, videonun ismi ya? Higgy Roger mı? Bir şeydi ya, aynen. Onda söylemiştim. FIFA'da mı söylemiştim? Bir şey de söylemiştim işte. Ne çekeyim? Minecraft çekeyim. Survival çekeyim. Ne çekeyim? Modern evler falan mı yapayım? Ee, deyin işte siz. Bak bak bak, benim yaptıklarımı yapıyor hala. Evet, şu an ben yokum. O adam benim yaptıklarımı yapıyor. Yani o sarı kafalı bir tane adam. İşte onu göreceksiniz işte video attığımda. A, videoda. Hmm, ne diyeyim? Başka ne diyeyim? Neden? Hmm, işte dedim Minecraft ne çekeyim diye. Minecraft çekeyim, ne çekeyim? Hmm, modları bana atarsınız. Yüklerim ya da alırım. Yaparım bir şeyler işte. Siz söyleyin, ben de yapayım. Teşekkür ederim. İyi günler. Yayınlar. Ay. Ay. Bay bay.